Gittiğimden emin olacağım. Başardık gelmeyi. Az daha gelemiyordum. Tabii siz bu hikayeden. Geçen yıl kızlara haber vermeden gizli gizli YouTube videosu çekiyordum. Şimdi haberin var mı? Yok. Yok. Bir bakalım ne var. Her gün 6 dersine giderken. Oturmayı başardık. İlk gün oturduysak bu sene çok güzel geçecek.
Kupam buradaymış. Su şişem buradaymış.
Hocalar ifşalamadı ama.
Onaylıyorum.
Dilek. Geçen yıl vlogumuzda da ilk gün sen bizi waffle'cıya götürüyorsun. Öyle mi?
İstiyorum.
Calling. Bu sisteme adapte olmak için her şeyi böyle olumlamamız lazım. Artık onlygoodvibes girls olacağız.
Çok zor yani, imkanı yok bence.
Ve haftaya şey videosu falan çekeceğim. Her gün 6'da Mehmet'e kötü davranıyoruz.
Evet.
Mehmet'e kötü davranıyoruz videosu.
<laughs> Evet, çok beğendim. <laughs> Çok beğendim.
Her gün 6'da kalkmak videosu falan çekeceğim.
Güneşi selamlayacağız.
Güneş selamlamaca. Değil mi? Saçım düzelmiyor. Çok aptal duruyor.
Valla alttan çok gözüküyoruz var ya.
Çok sinirlendim.
Ha. Tamam, daha iyi böyle.
Böyle de tüm insanları çekiyorum lütfen.
Olsun, herkes herkes.
Biz böyle böyle bir sınıfız.
Aynen, biz çok kayn birlik beraber.
Bütün birlik beraberlik.
Evet, ben aldım.
Galerime ne bırakırsanız ekleme yetkim olduğunu varsayıyorum.
Merhaba Yusuf.
Evet. Bir dakika. Korkunç. Bence bayağı korkunç. Kamerayı kime vermem gerekiyor?
Acaba Senen yurtta mı?
Dileğe de kargo geldi ha.
Ben de diyorum ne çekiyor ya?
Vlog.
Bakmaya çalışıyorum.
YouTube vlog.
Gülten'e vlog çektim.
Teşekkür ediyorum.
Ama Yeliz'in de çekmiş.
Merhaba.
Mutlu musun?
Evet, çok mutluyum.
Biz burayı işgal ettik masa. Alt dönemlerden yeni kankilerimin bana selam vermesini talep ediyorum. <laughs> Bunu kapalı bir şekilde talep etmiyorum.
Ya harbiden biraz
Mesaj yazdım kızlara. Bana selam verin diye. Çünkü ben sizi tanımayabilirim. Umarım beni tanırsınız. Yani şöyle YouTube videomdan görüp geldiyseniz eğer bu okula. Yine aynı şekilde dolanıyoruz. Hiçbir değişikliğimiz yok. O yüzden tanırsınız diye umuyorum. Şimdi Dilekler bize içecek alıyor. Biz onları bekliyoruz.
bize mi bana işte biz battık galiba şu anda. Battık sanırım.
Biz bunu sonunda başardık.
Evet.
Gibi yaşamıyorsun, bitki gibi yaşıyorsun. Bence kalp her zaman daha önemli. Ben
Her Bence böyle. Burası bizim sınıfımız. Bak. Bak.
Bak.
<laughs>
Sen, hey sen.
Hey gitme dur hey. Yeliz Hanım, Yeliz Hanım. Alışverişi yetiştirebilecek misiniz acaba? Biz dışarı çıktık ve bizim ayak kokanı hatırlıyor musun?
Artık orası bizim ayak kokan.
Artık yeni güncelleme. Orası bizim ayak kokanımız artık. Bir şey diyeceğim. Benim çekmek yine kahvelerimiz geçen yıl da böyle olmuştu.
Dilek çekti ya.
<laughs> Bir yılda kendine ne katabilin? Mekan değiştirdik. Masa küçüldü.
Bir yan mekan.
<laughs> Bir an mekana geçtik.
Çok eğlendim.
Üniversitesel aktivite kaydı. <laughs> Ben... Yakında okuldan bayılacağız.
Ben sadece el Arabi
Şimdi öpüşen köpeklerimi göstereyim mi?
Köpeklerini mi? Ay çok komik ya. Bunu sen İnsan bir sansür koyar.
İnsan
Çok ayıp.
BTV bayağı iyi yani. Ne yazıyor ki üstünde?
Öpüşen köpekleri var.
Bugüne bayıldım geçen yıl gibi. Çok erken çıktık. İlk hafta aktivitesi diyelim.
Şimdi başka bir çorap aldı.
Hayatımda ilk kez Yusuf'un bir iyilik yaptığını gördüm. Bana dondurma almış.
Dondurma aldı.
Neden acaba?
Gülten için aldı. Özel.
Altta alt yazı yazıyor. Bir alana bir bedavaymış.
Bir alanı bedava.
<laughs> Günlük tüm görevlerimizi tamamladığımıza göre. Çankırı Denizi. Şuna bakın. <laughs> Bizim kahvaltıların çeşitlilik gerçekten. Zeytin ve kek yiyor. Ben aynı şey deyip asla konuşmuyorum. Yani 2 günde bu kadar ders hepsinden konu birikti.
Ders hepsinden.
Ne yapacağız bilmiyoruz. Ya zaten evet bu arada
Eski sınıfımızdayız. Anılarımızı yaşıyoruz.
Bence hiçbir şey değişmedi.
ben bu
Aynı yani hepsi. O yüzden.
Evet, daha perşembedik arkadaşlar.
Daha
çarşambayı bile görmedik ki.
Saat 6.30'da dersten çıkmak konusunda ne düşünüyorsun? <laughs>
Bilmiyorum yani gerisinde sadece bayılmaya vaktimiz kalacak.
Ya lütfen çok korkunç olmasın ya arkadaşlar.
Dün kaçta uyudunuz beyefendi?
00.35'te uyudum arkadaşlar. <laughs>
Dün ben 11'de uyuyakaldım.
Ben de 11'de uyudum. Bugünkü derse tüm dikkatimi vermek için.
<laughs> Evet çünkü
Aslında bir saat daha uyuma şansımız varmış. Dersin saatini hoca bir saat ileri çekmiş ama bu mesaj bize iletilmemiş. Eski sınıfımıza gelince bizim eski eylemler. Benim, Kıvanç hatırlıyor musun? Benim burada lenslerim vardı.
Evet, lensleri bırakmıştık şuraya.
Bu buraya.
<laughs> Aynen.
Ama şu an yok.
Almış birisi lenslerini gerçekten.
Almışlar. Adres vermiştik.
Bulabildin mi? Hayır yokmuş. Oranın ışığı yok.
Ultra prodüksiyonlu. İşe yarıyor bakın onlar.
Gayet işe yarıyor bence.
<laughs> Yemeksel. Valla ilk haftamız hiç yoğun geçmiyor sandığımız kadar ama şöyle yoğun geçiyor. Geçen yılın herhangi yoğun bir haftası kadar.
Lütfen satmasın.
Gece geldi.
Şerefsiz.
Gözlerini kapatmalı ve
Tamam. Hayır, gerek yok buna, gerek yok.
Bakın ne aldım.
Biraz
Burada 3 deliğim var. Burada sadece bir tane var, o yüzden böyle deliksiz takılan küpelerden aldım. <laughs> Diğer tarafa da deldireli aslında bir yılı geçti ama her zaman iltihaplanıyor böyle dairesel bir şey taktığımda. Düz uzanan yıldızlı küpeler aldım. Şuralara takmak için. Onları da takıp bakarız. Kız neşesi. <laughs> Bakın yeni gloss da aldım. Kız neşesi tekrar. Histoloji için böyle defterler aldım. Çok tatlı. Pilates girly. Sen poz. Tamam, dileklere bakalım.
İyi de
Nasılsın? Ay, pardon. Benim pilatesler. Evet, yurt ortamını buram buram size de yaşatmak amaçlı ben saç yaparken kızlar kombin seçecek.
Nayda bana cıplak bebek geldi diyor her podyum yaptığında, ben her seferinde çok gülüyorum. Nasıl olmuş? Güzel. Güzel. Ben de. Çok gold oje sürdük. Ama elle. Kalın gibi biraz ama ince. İnce ama kalın.
Otobüs gel. Bu makyajı Nayde'ye özel yaptım. Özel talebiydi.
Güzel oldu.
Bak yıldızlı küpelerimi taktım.
Kanatlarından tutsam sizin için sorun olur mu?
Hadi kanatlarını yırtalım.
Kanatlarından yani öldürsem demek istedin herhalde.
Hayır, ölmüyorlar. Biraz çırpınıyor elimde.
Beyaz ölmüyor.
Ben de çıkmak istiyorum.
Bu YouTube. YouTube mu?
Evet.
Çok güzel.
Arkadaşlar ben bu hafta değilim bu arada.
İçerik anlamında neler oluştu bilmiyorum ama yoğunluk açısından o kadar yoğun olmadığımız bir haftaydı. O yüzden çok mutluyum. Şu an mesela saat 3 ve ben yurdumun terasında oturuyorum. Üstümü falan değiştim, her şeyimi hallettim. Oturuyorum. Yani 3'te şu ortama sahip olmak çok iyi. Çünkü normalde ders programımızda 7'de çıkıyor falan görünüyoruz. Umarım öyle şeyler yaşanmaz. Muhtemelen yaşanacak. O zaman da Academic Girl Era olarak bunları olumlarız. Üstesinden geliriz.
Ya keşke getirmeseydin.
Aa, keşke demeseydim ya. Ben dedikten sonra çok utanıyorum ya.
Ben video çekiyorum.
Pişman oluyorum dedim.
Bir daha çay içmeye buraya gidersem ne dedin? Neydi?
Topuğumdan vurun.
<laughs> Buraya değil bakın, karşısındaki yer. Çünkü bizim gittiğimiz yerde bize çok iyi davrananlar çok tatlısınız.
Çünkü bize çok iyi davrandılar orada. İkram verdi kız o kadar çok dedi ki çok utandım.
Ve biz 3 gün önce diyete girdik. Az önce de <laughs> ama yedik.
Ve dedik ki yemeyeceğiz. Olsun hepsini yemedik.
Bak bana.
Oha.
Seninki güzel olmuş mesela.
Ne diyor?
Benimki güzel olmuş, pardon, özür dilerim.
Nereye sürecek? Nereye sürecek? <laughs> Bir daha de.
Yok ya, ne olur ya.
Bir daha de, bir daha. Mesela yarın sabahın köründe kalkmayacağız.
Evet ya, çok güzel. Yeni film izleyeceğim, dizi falan izleyeceğim. Alice in Borderland izleyeceğim.
Yaşasın. Ana konusu okulu YKS. Selam çakar mısınız vloguma?